Ben Birleşik Bey'e de bahsettim.
Montajı da devam ediyor. Betona başladık zaten. Hani bizim kendi elektrik hatlarımızı götürüyoruz. Ankrajlamasını yapıyoruz. Sadece bizim baskı betonumuz yapmamız için bizim idaremiz dolgu yapması gerekiyor.
Anladım.
Onu onlardan tekrardan talep edeceğiz ve şu arkadaki şimdi gör.
Büyükşehir Belediyesi tarafından başlattığımız kapalı pazar yeri çalışması hızla devam ediyor. Bildiğiniz gibi artık işin yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Şu anda 10.000 metrekare alan üzerine kurulu kapalı alanlar oluşturulmuş durumda. Girişte gördük, iki tanesinin de taban betonu dökülmüş. Diğerlerinin de dökülmeye devam etmekte, çatılar kaplanmakta ve bu çalışmalar hızla sürmektedir. Şu anda burada 2 ay içerisinde burayı tamamlayıp Fatsa'mıza hediye etmek istiyoruz Büyükşehir olarak. Sayın Bakanımızın buradaki hızlıca bitirin talimatına uyarak biz de Ramazan gibi burayı hizmete açmayı planlıyoruz. Şu anda çalışmalar iyi gidiyor. Yani burada şiddetle ihtiyacı vardı böyle bir pazar yerine. Her ilçede olduğu gibi biz de yine Fatsa ilçemizde de burayı kazandırmış olacağız. Emeği geçen işçisinden mühendisine, daire başkanına, tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Şöyle bana doğru dönersin.
Gelsinler onlar da.